Her ay artırarak birikim yaparsan ne olur? Bileşik faizin gücü. Bugün size küçük görünen ama zamanla devleşen bir birikim yöntemini anlatacağım. Ayda sadece bin beş yüz lira ile başlıyoruz. Bu bireysel emeklilik sistemine yatırılan para olabilir ya da fonlara olabilir, mevduat olabilir. Her ay sadece on lira artırıyoruz birikimimizi ve paramız aylık yüzde iki getiri sağladığını varsayıyoruz. Günümüz enflasyonunun yüzde otuz altı olduğu kabul edilerek on ikiye bölündüğünde üç elde edeceğinizi zannediyorum. Peki on yıl sonra ne oluyor? Şimdi birlikte görelim. Önce sistemi netleştirelim. İlk ay yatırılan para bin beş yüz lira. Her ay bir önceki aydan on lira fazla getiri. Aylık yüzde iki. Süre yüz yirmi ay olacak. Yani on yıl. Bu sistemin adı artan katkılı bileşik getirili birikim olacaktır. Şimdi formülünü ekrana veriyorum. Bu formül şunu söylüyor. İlk bin beş yüz liranın etkisi ayrı, her ay eklenen on liranın etkisi ayrı büyüyor. Yani zaman senin için çalışıyor. Şimdi az önce oluşturduğumuz grafiği inceleyelim. Grafiğe dikkat edin. İlk bir yıl ya da iki yıl çizgi çok yavaş ilerlerken üç beş yıl sonrası hızlanmaktadır. Bu ne demek biliyor musun? Artık parayı sen değil, para kendini büyütüyor demektir. Şimdi en çarpıcı kısma geldik. Toplam yatırılan para yaklaşık iki yüz on altı bin lira oluyor. on yılın sonunda biriken para ise dokuz yüz on altı bin beş yüz lira. Yani paranın üç katından fazlası. Kazancın büyük kısmı son yıllarda geliyor. Bunu bir havuz gibi düşünün. Başta musluk ince ve sızıntı şeklinde akıyor. Her ay biraz daha açılıyor ama asıl fark havuz doldukça oluyor. Çünkü musluk dalgası artı taşımasıyla birlikte çalışıyor. Büyük paralar büyük maaşlarla değil, istikrar, zaman ve artışla olduğunu unutmamalısın. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmanı ve abone olmanı rica ediyorum. Aynı parayı bankada tutsaydık ne olur diye düşünmenizi istiyorum.